Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta bugün tarla farmı yapacağız. Ee, tarla farmı için ilk hedefimiz iki kare kazıyoruz. Bu kareye sandık yerleştiriyoruz. Daha sonrasında hunilerin gireceği alanı tasarlamak için bir iki kare buradan sola doğru üç kare daha kazıyoruz. Ve sağa doğru da üç kare kazıyoruz. Toplamda sekiz blokluk alan açılmış oluyor. Hemen sonrasında tarla alanımızın sekiz olduğunu doğruluyorum. Evet, bu baştan biz sekiz kare daha açıyoruz. Toplamda sekize sekiz bir alan oluşturacağız. Hemen diğer baştan da sekiz kare açayım. Evet, şimdi tarlamıza gereken suyu bu boşluklara koyuyoruz. Hemen ardından tarlamızın ikinci katını yapmaya başlıyoruz. Bu alana toprakları yerleştirip devamında buradan yedişer blok açıyoruz. yedi saydım arkadaşlar. Devam ediyorum. Toplam doldurmam gerekiyor bu alanı. Şimdi yedi blok daha yapmamız gerekiyor fakat ilk katını ben burada yapayım. Bu birinci blok. Bu iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tamamen burayı da doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet. Tarlamızın genel yapısı temelle bu şekilde olacak. Fakat biraz düzenlememiz gerekli. Suların üstünü tuğla bloğuyla kapatıyorum. Daha sonrasında hemen karşı alandaki bloğa gideceğim. Evet, bu da tamam. Devamında, e, diğer su alanlarını yapmam gerekiyor. Yani diğer katlardaki birinci katın su alanını bu şekilde ayarlamam gerekiyor. Yüksekliğimiz iki olduğu için iki yüksekliğinde tuğla döşedim oraya. Hemen orta alanı kapatalım. Buranın suyu burada olacak. Buraya bir su yerleştirelim. Üzerinde kapatıyorum aynı zemin katı olduğu gibi. Bu alanın da sırt kısmını ayarlayalım. Arka tarafını tamamen kapatalım. Buranın da tabanı iki olduğu için tabana tuğla döşüyorum. Daha sonrasında hemen suları yerleştiriyorum. Şimdi burada bir yükseklik olarak bu şekilde suların üstünde kapatıyorum. Şimdiye kadar tamam. Diğer cepheyi de ayarlamam gerekiyor. Diğer cephe için de buradan devam edeceğim. Aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Suları yerleştirdim, geldim. Şimdi fırlatıcıları koymam gerekiyor. Toplam sekiz tane fırlatıcı koyuyorum yan yana.
Buranın da suyunun üzerini kapatayım. Buradaki alanı genişletme amacım birazdan, e, şey koyacağız. Redstone'ları koyacağız. Onun için genişlettim. Siz de anlayacaksınız biraz ileride. Arka cepheyi de bir düzenlemem gerektiğini fark ettim. Hemen fırlatıcıların arkasını kapattım. Çünkü redstone yolu yok orada. Gerçi fırlatıcıların üstüne koyabiliriz ama düzgün olmaz. Bu şekilde dış cepheyi de kapatmış oluyorum. Her kata göre ikişer kare olacak şekilde yapıyorum. İlk başı üç yaptım çünkü orası üçüncü kat. Bunu da iki kare yapmamın amacı arkadaşlar su dök karşımızdan gelecek ve bitkiler ve tohumlar dışarıya uçup gitmesin diye ikişer kare yükseklik yapıyorum. Aynı şekilde fırlatıcıların da üstünde kalıyor. Onların da üzerini kapatayım. Şimdi redstone koymaya başlayalım. Alanı tamamen redstone'la döşüyorum bu şekilde. Ha, bu yanlış oldu. Burayı kıracağız geri. Dıştan yapacağım çünkü iç tarafı da iç genişliğinde taşla döşeyeceğim. Tohum ve, e, buğdaylar dışarı taşmasın diye. Şimdi yenileyici kullanmamız lazım. Redstone yenileyici. Her sekizinci karede bir, e, yenileyici koyma, koymaz isek şey oluyor. Redstone'un gücü yetişmiyor makinalara. Aynen gösterdiğim gibi arkadaşlar. sekizinci bloktan sonra koyuyoruz. Fazla da koyabilirsiniz ama sekiz, e, kapasitesi var yenileyicinin. Şimdi yenileyiciler, yenileyicileri de koyduktan hemen sonra sularımızı yerleştirelim. Tamam, fırlatıcılara sularımızı yerleştirdik. Bu alanı iki kare yüksekliğinde hemen bu tarafı da kapatalım. Çünkü dediğim gibi karşıdan sular dökülmeye başladığında tohum ve buğdaylar dışarıya taşıyor. Okey, bir de buton eklediğimizde suyumuz aynı bu şekilde dökülüyor ve boşluğa akıyor. Bu boşlukları da şimdi sizinle beraber hunilerimizi yerleştireceğiz. Su akan kısmın tamamına da tohumlarımızı ekeceğiz. Ee, kasaya bakarak iki tane huni bağladım. Diğer hunileri de birbirine bakarak bağlıyorum. Yani bakacak şekilde bağlıyorum. <laughs> Türkçe kaydı. Bundan sonrası için ekim dikim işleri arkadaşlar. E, toprağı bir çapaladım. Şu an ekime başlayacağım.
Evet, yetişmesini bekliyoruz. Bir yandan da ben tasarımı biraz güzelleştireceğim. Artık sizin de zevkinize kalmış tasarımı istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Evet, şimdilik beklemedeyiz arkadaşlar. Ee, ben bunun ikilisini yapıyorum normalde. Videonun sonunda size göstereceğim. Evet, hasadımız bu arada oldu. İkili tarlayı da hemen bu tarlanın sağında bir tarla daha düşünün. O şekilde oluyor. Bakın tüm farm hunilere doğru geliyor ve tamamen kasaya doğru gidiyor. Bu şekilde çalışıyor tarla farmımız, otomatik tarla farmımız. Şimdi arkadaşlar suyu kapatalım. Bir sayım alalım. Su tamamen çekilince. Şimdi burada sizin de gördüğünüz gibi buğdaylar sırayla dökülüyor, tohumlar geliyor. Tüm, tüm hunilerdekiler bitince toplam sayısını görmüş olacağız. Toplamda dört yüz altmış dokuz tohum, yüz yetmiş altı buğday elde edebiliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde çalışıyor makinamız. Biraz güzelleştirebilirsiniz. Hani ön cephelerini kapatabilirsiniz. Kendi tasarımınızı illaki koyacaksınız. Ee, ben bunun bir de ikili versiyonunu yaptım. Yani dediğim gibi sağ tarafına aynı bu şekilde bir tane daha koydum. Redstone yolu zaten bir tane ortadan gidiyor. Arkadaşlar ikili versiyonda bu şekilde redstone yolu ortadaki kanaldan gidiyor. Bir tarafta da, e, farm var. Hunileri de tek bir yoldan dizdim. Çalıştırdığımda iki tarafında buğday ve tohumları aynı bu şekilde süzülerek hunilere, daha sonrasında kasaya geliyor. Tamamen hiçbir yerde artık kalmıyor. Şöyle kasaya gelelim, hep beraber bakalım. Sular da çekilsin. Ki henüz hata görünmedi. Evet, hatasız olmuş. Kasaya bakalım. Burada da tam iki katı verim alabiliyoruz bu sayede. İlk sayımızı iki ile çarparsanız zaten ortalama hesabı yapabilirsiniz de hemen hemen aynı oluyor zaten. bir iki fark oluyor. Arkadaşlar toplamda dokuz yüz altmış tohum, üç yüz otuz sekiz adet buğday oluyor ve çok verimli bir şekilde hasat etmiş oluyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Raflı günler dilerim. Hoşça kalın.